Şimdi
Dilara, gazel düştü bağlara, Dilara.
Ben bu tarz müzikleri dinlediğim zaman kıllarım diken diken oluyor.
Hamam böceği gibi geber.
Oha! Nasıl kaçtım lan?
Şeytan. Şeytanı.
Onun şansını diye. Ha, vallahi moruk ben de şaşkınım.
Bilgisayarına maşallah yazar. Allah korusun yazmış bilgisayara. Böyle bir şey olur mu ya? Araba mı lan bu? Trafiğe mi çıkıyorsun lan? Seni trafiklere gel. Ocağın batsın senin.
Bana vurma be. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar, ben Ogün. Evet, videoyu başlatmadan da adamlara girmiyorum ha. Şimdi yayındayız. Bir tane daha vur.
Yavaş a**ına koyduğumun evladı.
Adam çok vurdu. Arkadaşlar şimdi dur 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 dur. Çık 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 çık. Benim bir taktiğim var. Çıkın arkadaşlar. Ormancı çıldırtma yapacağız abi. Umarım adam kırmızısından başlar. Kırmızısından başlarsa şu an çok tatlı olacak benim için. Aha geldi, Lux geldi. Hadi oğlum Jax kırmızına. Hadi anam. Hadi bebem. Aferin kuşuma. Gayet güzel abi. Şu an kırmızısını çalacağız. Totemim de var. Hop, E skillini de kullandı.
Vay aç gözlü çocuğu vay.
Çarpım.
Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Gelir kapına döverim seni.
Ya ananı arvadını satayım ya ben. Aa, ağlayacağım ağlayacağım. Keşke bir tık daha önce atabilirdim flash'ı. Neyse. Gayet iyi. Şu an abi direkt mavisine çökeceğim. Adam da base'den geliyor. Şu an kaybettiğimiz bir şey yok. Adam da level olarak üstünüz zaten. Sıkıntı yok. Dönüp mavine gelir misin kuşum benim? Bir tık failledik. Bir tık çok değil. Hiç sıkıntı yok. Hemen abi o mavi dönene kadar ben kendi kırmızımı alıp oradan on ikine çökebilir miyim? Çökerim bence serisinden. Onun dışında videonun girişindeki montaj hoşuna gittiyse yeni bir çıldırtmayla karşınızdayım. Şimdi mavisini de çökeceğim abi o adama. Çarpım da geliyor. Bu sefer bunu da alacağım. Timing gerekiyor birazcık bunun için. Çok da gerekmiyor. Adam çünkü bir level.
Surprise, motherfucker.
Almıyormuş abi.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
İşte ben gireyim abi. üç level olurum. Alalım hemen serisinden. O büyük ihtimal şu an kurtlarında falan bilmiyorum. Büyük ihtimal öyle. Hemen dalalım. Gel oğlum, neredesin ya?
Neredesin? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Neredesin? Bacısını sevdim.
Beni aldatmak kolay mı? Beni aldatmak kolay mı? Söyle neredesin? Konum at, konum at bana, neredesin? Neredesin?
Bilgisayarının bütün krokisi elimde. Adresi iki dakikaya kapına gelirim.
Aşkım gel artık be. Aa.
Geliyorum oğlum, geliyorum.
Çok garip moruk.
Allah belanı versin. Ölmeye bayılmak sanıyorsun galiba. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Aha. Kara göründü, kara göründü.
Karı gördüm kaydım.
Uy! Aha!
Buyurun, yakaladık arkadaşlar.
Nereye gitti lan? Aa. Şşt, nereye gitti lan? <laughs> Kardeşim geliyorum. Girmeye devam et ona. Ona girmeye devam et. Ona girmeye devam et lan. Devam et ne demek lan?
Duymuyor galiba beni.
Önünü kapatıyorum. Önünü kapatıyorum. Sıkıntı yok.
Bunu keseriz lan.
Flash'ın olmadığını söyle bana. Tamam aldım aldım aldım. Sıkıntı yok. Ananı seveyim. S S nerede Yasuo? Takıma bakar mısın? <laughs> Sanki o gelmese ölmeyecekti o adam. Şimdi arkadaşlar çok seri bir şekilde alalım. Alt tarafına ormanda gidiyorum. Kardeşim sen bunu al, ben burada bir dönem, tamam mı? Ne alayım? Hemen ormancı itemini bitirseydim iyiydi ya. Dur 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 dur. Keseriz ha. Keseriz ha. Ay ölüyorum. Ben döneyim aga yalandan. Döneyim, belki gelirse gireriz. Kes onu. Bu gavat yüzünden öldüm bak. Bu gavat öldürdü beni arkadaşlar.
Ah, ah.
Ejderha da adam ya. Aferin, tut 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 tut. Altı level değil misin sen? Oynamaz mısın onunla? Oynarsın. Geldim.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam kardeş.
Önünüze gelene dalan hiç fark etmez. Adam verin bana. Sen ne yapıyorsun? Çocuğun sıkıntıları var abi. Bu bebeğim. Ben de ben de ben de. Tamam, Q'sunu dojladık. Devam. Çarp attı. Ben de kafasına atam. Keşke flash'ım olsa da.
Yürü be yavrum.
Aha.
Ne oluyor, ne oluyor?
Çok fena vuruyor bu çocuk ha, helal olsun.
Nasıl bayan lan bu, kocaman elleri var.
Şimdi Jax'i nerede yakalarız abi? Kırmızı çıkmış. Şuradan bir altı level olursam. Of, bilerek diyor bu. Kayle diyor. Kayle hiçbir şey yapmıyor. Kayle'e suç atma. Kayle hiçbir şey yapmıyordu. Ama Jax'i sevdim. Jax'i şu an kırmızıda yakalarsam çok tatlı olur. Allah aşkına ne olur orada olsun. Aha, kırmızısı var.
Neredesin oğlum, neredesin?
Ananın
Jax gel oğlum buraya. Ne olur buraya gel be. Ben bunu alayım abi. <laughs> Geldiğinde keseyim, ne yapayım. Kuşum bekliyorum, hadi gel be. Mid'den oluyor. Mid'de sen kesersin onu kanka. Oğlum nerede bu çocuk, bak deli oldum ha. Bota gideceğim hadi, kule altı gireceğim. Aa, botun ultisi var, bot. Bot kule altı yaparak onlara bot. Arkadaşlar K altı olmadan hadi hep beraber.
Pozisyon alın ve emrimi bekleyin. Yerimdeyim.
Şuraya it, şuraya it, şuraya it. Çak ultini. Kötü attın, kötü attın aga ya. Aga olmadı sanki bir tık.
Yardıma ihtiyacım var.
Başını sallıyorsun. Verdin mi ananı? Verdin mi? Sana beş bin euro para vereyim.
Cevap yok. Çocuk bayıldı mı ne yaptı ya?
Para az geldi değil mi? Koyduğumun çocuğu seni. Buldun, buldun euronun kokusunu aldın.
Hemen şuradaki farmları da alalım. Bizim Jax kayıp abi. Jax'i göremiyorum. Nerede sürtüyor bilmiyorum. Şimdi size çok güzel bir hareket yapacağım. İzleyin. Benim bariz bilindik bir hareketimdir. Şimdi yukarı doğru kaçtık. Minyon peşimi bırakır mısın? Peşimi bırak. Görüşümden çık. Çok güzelsin. Çıktın görüşümden. Gel bakayım buraya. Gel abicim. Geçeceksin buradan şimdi. üç iki
Light the shit up.
<laughs> Top motor oldu lan. Dur. Ben bu adamı kesemem ki şeysiz, ultisiz. yedi level adam, yedi level. Gel aslanım. Gel ulan.
Manası yok, manası yok fakirin, gel.
Düz vura vura keser ben anasını satayım. Gelmiyor, gelmiyor, benden kaçıyor ha. Kestim ama güzel adamı. O adam orada duruyor mu lan? Baba işte Master Yi player. Güzel tahmin ettim de adam gelmedi. Ya olsun buraya koyma ya. Aa geliyor benimki, benimki geliyor. Basma işte onu, onu basma, o zehirli oku atma. Bu çocukta sıkıntı var abi. Bu adam kaçtığı zaman dönüp bir daha giriyor. Mouse'umu bozuk, tuşumu basmıyor anlamadım ama sürekli bana geri geliyor. Top yaralıyor, top yaralıyor aga. Jax. Jax. Gel bakayım. Aa kırmızı. Oha. Oğlum ne vuruyor lan bu? Oha. Kurtar beni, kurtar beni. Tüh, bir, bir saniye daha yaşasam kurtaracaktı be. Şimdi kendini de kurtaramayacak. Adam aşırı kasmış, altı skoru var. Sülo tut. Lan sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha?
Oha oha, biçti bizim adamları lan. Oha. Beni de biçti anasını satayım. Arada vallahi bize de tutturdu ortamı. Sıkıntı. Adamı topta tek bıraktı ya, adam level olarak fark attığı için bize bu kadar fazla vuruyor. Bir dakika. Fizz'cim ben bu oyundayken bu oyun hiçbir yere gitmez aslanım. Sadece eğleniyor şu an. Ee, Yasuo'cuk kendi çapında. Hiç sıkıntı yok. Gel aslanım sen benimle. Bu oyun bir yere gitti yok. Benle gel şimdi, tamam. İki tane ejderi aldı alsın. Buraya gel buraya. Buraya gelin lan, adam burada adam. Sen de bunu çalsana. Ne olur çalsana. Tamam şimdi o adamı bana ultim varken verin. Bak neler yapıyorum. Oha lan. Bir tane vurdu alt üstü be. Dikkat edin. Çalamadım ki ya. Ya güzel ama güzel. Şimdi sıkıntılı bir oyunla karşı karşıya. Bir tane cellat alacağım Yasuo'ya. Onun dışında görecek. Abi aman tanrım Yasuo. Yapma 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 Yasuo onlara. Acı onlara bro. Şşş. Şş, adamlar burada yokken yar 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 yar. Bota gitti, hepsi bota gitti, hepsi bota gitti. Yar abicim. Vadim de var, iki tane kule al. Yar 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 yar. Tam bu çocuğu çok önemseme. Boş ver bunu. Devam et. Tam Yasuo bot da. Sen o skillini kullanmayacağım mı? Sonra vur kuleye abicim. Devam devam devam. Hiç sıkıntı yok. Oğlum devam etsene lan. Korkak. O ne? Kaç. Şimdi.
Dilara, gazel düştü bağlara, Dilara.
Ben bu tarz müzikleri dinlediğim zaman kıllarım diken diken oluyor.
Hamam böceği gibi geber.
Oha! Nasıl kaçtım lan?
O çocuğu şeytan. Şeytanı.
Ona şansını diye. Ha, vallahi moruk ben de şaşkınım.
Bilgisayarına maşallah yazar. Allah korusun yazmış bilgisayara. Böyle bir şey olur mu ya? Araba mı lan bu? Trafiğe mi çıkıyorsun lan? Seni trafiklere gel. Ocağın batsın senin.
Bana vurma be. Çok komik değil mi çocuğun tepkileri ya? Yasuo'nun itemlere bak, adam iki buçuk item bitirmiş. Bir cellat çekecektik Yasuo'yu, onu unutmayalım abi. Adam da cellat almış. Akıllı adam. Hali başka. Devam. Şimdi bu ejderlerin hepsini benim almam lazım. dört tane rüzgar yapıyor. Aha Yasuo burada. Yasuo burada abicim, girin, celladım var, onu alabiliriz. Oha o ne ulan, bir ulti attı, canları vanları kalmadı kimsenin, kaç. Pentator adam bak, bana da bize etme. Pentator adam on dört level on dört. Kaç, ben ejdere giriyorum, kaç. Tamam bu gitti bu gitti bu gitti. Totem varmış orada şu. Ejder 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 çaktırma mal. Malphite ultin gelsin sonrasını düşünürüz kardeşim, dur. Dur heyecan yaratma dur.
Abi her taraf yarılıyor. Nasıl olacak bu oyun ya? Master'ı Yasuo'yu. Oha oha dört buçuk item olmuş Yasuo neredeyse. Vicdansız. Adamı kessene moruk. Şu Lux tutsan orada. Aha Yasuo da orada. Ay. Gel bakayım. Tutun beni, bırakın beni. Ananın nikahı oha. Sağ tıka bırakıyorum ha. Çok iyi lan. Fizz'cim niye çıktın? Ben varım ben. Lütfen A F K kalma. Gerçi kalsan kaç yazar lan, ben varım. Falan derken yaparız bir şekilde. Çok geç mi basıyorum, erken mi basıyorum? Kaç. Kaç. Ya. Çok fazla dönüyor abi bu Jax'in zımbırtısı ya. Dönmese o kadar al. Tamam biriniz kaçın lan. Hah hoş geldin balım. Aga bu adam gelsin. Vallahi alırız bak şu fightları. Ben ejderleri salmayacağım zaten. Abi geliyorum. Orayı o Yasuo'yu tutturursan keseriz de ben yokken. Yapma şunu be abicim be. Adam kesecek hepsini biliyor musun? Niye? Çünkü can çalıyor anasını satayım. Çok deli bir şekilde can çalıyor. Ama ben vururken can çalamıyor. Anladın mı? Hareket yapma, ensenizi al. Geliyorum bot. Quadra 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 quadra. Ha ben bu oyunu taşırım da bana bensiz ulti atmaması lazım. Bu adam kaçar mı? Kaçar. Kaçmıyor mu lan erkek? Geldim. Sa Sakin ol lan. Bas ultini kendine. Basmadın mı? Tamam. Adam öleceğini bilip basmadın. Ejder çıkıyor. Bizim takım kopuk kopuk geliyor ya bizim takım. Baba ejder çıkmadan ben bir döneyim, top yaralıyorum. Şu itemi alayım. Sonrasında bakacağız ya durum şartlara. O adam quadra atar abi. O adam quadra atar abi. Yapmayın, geliyorum. Bak ben nasıl eritiyorum adamı, gördün mü? Tamam onun canı var daha. Ejder var, ejder var, ejder var. Tut kaşkım sen orayı tut. Ejder gidiyor. Bırak baronu, bırak, ejder gidiyor. Tut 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 Sülo, tut, koş. Sülo kesin alıyor. Jax var ya, ejder manyağı anasını satayım.
Hehehe. Vuramıyorum ki adam anasını satayım ya. Şu an kazanamayacaklarını anladılar. Sağdan soldan itiyorlar bak. Yasuo'yu gördün mü topta? Ben bir dönüyorum, şu item bitsin. Gel topa. Topa gel, topa gel, topa gel Yasuo topta. Bota bir kişi gitsin, ben neredeyse full artı full'um. Orada A F iki kalmış zaten, onun Allah belasını versin. Sa- Oğlum beklesene lan, biz Süpermen miyiz, uçalım. Abi nasıl öldürebilir beni içinde ya? O kadar W bastım bir de ya. Abi şunun aldığı kill'e bakar mısın? Maç G G değil abi, her şey bitmiş değil. dört kişi olabiliriz. Takımdakiler salak olabilir. Miss Fortune'da her Malphite ultisinden sonra adam ulti atıyor. Adam da W basıyor. Ama bunu üç kere idrak edemedi. Hala yapmaya devam ediyor. Tamam, bu adam öldü. Bu bir. Bu bir. Barona gel, barona gel, barona gel. Gel, çaktırmadan almamız lazım bunu. Aman arvadım. Çaktılar, kaç. Görüş var. Bekle bekle, görüş bitsin, gel. Gel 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 gel. Ulti ulti ulti, iki tane tamam, ejderi çalmışım. Bekleyeceğiz burada. Bekle burada. Burada bekle. Burada bekle. Şunu kıramış. Kırama, dur dur. Kaç. Kaç demedim mi oğlum ben sana? Ananı arvadını. Hem senin W'nu bak, beni deli etme çocuk bak. <laughs> Çıldıracağım. Abi attı ultiye bak, çıldıracağım. Herkes mi sakat olur bu takımda ya? Evet abi, ormancı itemini sattık. Şu an kıran kırana geçen bir maç. Ee, aha. Ne yapıyorsun lan sen burada? Baron gel. Baron gel. Bu ne olur baron gel. Ne olur baron gel. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Çok güzelsiniz kızlarım benim, oyna. Gel baron gel. Ben bitti demeden hani lan chat kaybediyordum. Hani maç G G'ydi moruk. <laughs> Elvin T P'si yapacak bak. Yasuo T P attı değil mi oraya? Şu adamı bir keselim. Astir. Ulti basma lütfen Keylon'a. Basmadı ulti ama öldük. Aha al adamsın lan sen. Sen adamın dibisin lan. Sana vururuz o zaman. Sen adamsın be. Miss Fortune beklemediğim bir anda geldin beni kurtar. Sen adamsın lan, oyunu kazandırdın bize be. O arkadaşlar ne oluyor orada?
Hiç sıkıntı yok. Sen bas bakayım E skillini. Bastın mı? Bas, ben çıktım içinden bak. Nereye gittin lan? Oğlum bak çok yersiz alıyorsun şu adamı, beni delirtme. Hadi sen öldürürsün inşallah onu, biz gidelim bile. Oyunu bitirelim. Devam. G G. Al abi minyonları. Devam et. Bitti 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 bitti. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Master şey geliyor mu? Yasuo geliyor. Yasuo geliyor. Vur. Gayet iyi Yasuo'yu kestik. Sen de öldün lan. Orianna. Sen de öldün lan. Gireceğim base'e gireceğim oğlum. Öldüm. Vur abicim. Olay budur. yirmi sekiz on on ne lan? Ananı arvadını. Şu Malphite'de ne güzel öldür atıyor be. Çıkarken de like atıp abone olursan sevinirim. Teşekkürler yani. Görüşmek üzere, bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?